Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ben bu oyunun adını daha yeni öğrendim.
Bir sürü adı var aslında.
6 6 12 Trabzon.
6 6 12'ymiş.
Başka var mı?
Yok.
Başka yokmuş.
Ben daha ilk defa öğrendim.
Gördüğünüz üzere bu parkta bir kişi gözleri kapalı olacak, diğer kişi onlardan kaçacak. Yere basmak yasak ama ebe olan, yani gözü kapalı olan ebe olan ya biz
Nasıl yasak ya? Kaydıraktan inerken nasıl yere
Ya anlatıyor
ya
basmayacağız?
işte.
ama ebe olan yere basanı görmezse sorun yok.
Hı.
Ama yani şey yok, ben gözümü açtım, yere bastın ebesin yani. Oyun böyle körebeye benziyor. Haydi videoya geçelim.
O zaman başlayalım.
Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz ve ilk ebeyi belirliyoruz. Taş kağıt
Evet, evet,
Taş, kağıt, makas.
makas.
Bir.
Ha, ebe benim.
Direkt gibi.
Bu nasıl bir şans lan?
Ya.
Şu an başlıyoruz.
Ya keşke araştırsaydım ya. Gel gel. Hadi oradan gitti düşeceksin.
Ne diyeceğim?
Oradan. Adım atarsan ölersin. Direkt ölersin.
Yardım biri tutsun beni.
He oldu.
Yardım edin.
Atla oradan, atla düşmeyeceksin. Atla. Ah, atla.
Ece neredesin? Ses versene lan kerata. Ha, ebe, ebe, ebe.
Tamam ya.
Ebe, ebeledim.
Ya.
Ebeledim, ebeledim, ebeledim. Şimdi ben Can'ı ebeledim. Ebe Can.
Arkadaşlar başlıyoruz. Ay açıldı biraz. Aa gördüm, gördüm.
Lan be.
Koş.
Evet Sude.
Neden ebe oldu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sude evelendi.
E senin gözün kapalı değil mi? Ne demek gördüm?
Görmedim, aşağı indiğini fark ettim. İşte kulağımla.
He. Aga be.
Bu çok kısa sürdü ya.
Bir de gördüm falan diyor. Gözünü kapalı nasıl görebilir insan yani?
Tavuk görüyor bu arada. Benim tavuklara baksanıza.
Hissettim de.
Evet Sude başla.
Ben buradan atlarsam öler miyim?
Ölürsün.
Görmüyor ya. O sağa sola kafayı çarpıyor.
Ölmezsin, geç geç.
Salak mısın ya? Niye orada durur ki insan?
Tamam artık kendi yerini buldu. Hadi bakalım.
Kaçtım işte oraya ne bileyim onu yapacağını.
Oğlum ne demek ya böyle yapıyorsun.
Yes be. İşte bu.
Ya ben oraya saklanmak istedim, öyle yaptım ama işe yaramadı. Püh.
Hadi sen ebesin.
Bir dahaki beni takip edeceksiniz işte.
Neyse ebe benim. Üzerine geçti mi?
Evet.
Geliyorum, hazır olun. Hepinizi yiyeceğim.
Basar mı?
Gel gel.
Lan!
Arkasında olsaydım yemin ederim kıçına bir tane vururdum. Tekrar.
Çünkü burası kaydırın sonu.
Tüh be. Yakalandım ya.
Çünkü sonra gitti lan adım biliyor musun? Artık ebeleyeceğim çünkü kaydırak bitti. Ses de gelmeye başladı. Kar sesi vardı.
Hadi. Ece abla ilk defa ebe oluyor.
Arkadaşlar sonunda ses kasarak ebeledim. Galibiyet. Galibiyet sevinci.
Arkadaşlar gel.
Su.
Ah be. Kısa kaydıraklar zor işte bu yüzden. Hemen mesafe az. Yakalanıyorsun hemen.
Telefon vereceğim. Bird, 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 bird.
Grubun Recep İvedik'i. Ağzını kırıyorum. Canın aşağıda sesi geldi.
Aşağıda değilim ama başka bir yerdeyim.
Aşağıdasın.
Aşağıda değilim. Mustafa değil çok komik. Yanında tam Mustafa dayım.
Kendini seç. Oturmasaydın.
Kalk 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 kalk.
Ne?
Ya.
İşte bu. Şekilden şekile girdi. Bunu bir dayım düzenledi.
Vallahi akrobasi hareketlerle saklandım ama nereye kadar? Buraya kadarmış.
Buran 100 olmuş.
Olsun.
Arkadaşlar ben ebeyim.
Doğurtacak, doğurtacak.
Kapatıyorum hemen çıkıyor.
Ebe ya.
Gidiyor.
Nasıl bir espri ya?
Ya göz açıldı.
Ya aga be. Sen niye orada duruyorsun?
O nasıl ya? Orada bana ayağa çıkman lazım. Orada duramazsın ki. Zaten bacakların şey kötü.
Eminsin.
Ya beni görmezsen.
Abi artık sizin yerinizi öğrendim.
Ya bir şey diyeceğim ama heyecanlıya bakıyordum.
Cidden artık sizin yerinizi.
İyi ben ebeyim.
Evet.
Arkadaşlar Sude abla ebe.
Evet ebeyim. Bak yemin ediyorum bunlar geliyor böyle. Sude burada oturuyor sanki bu canın kolları falan yok böyle. Bu insanların kolları var, uzanabiliyorlar.
Sude abla. Sen şuradan geçerken kimse yanlış yapmasın diye şöyle yap ki kimse görürsün elini.
2 metreye kadar falan bak benim kollarım iki kolla uzanır yani. Evet.
Sude abla ebe.
Son hızla devam ediyoruz. Kime be?
Ben.
Sude.
O zaman ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Başlıyoruz.
Ölüme gel. Ölüme. <laughs> Ölüme gidiyorum. Ya dokunamadım. Dayımdan ses çıkmıyor. Yerde biri mi var?
Buradayım ben.
Kaldım ben burada.
Dayım pusuda bekliyor.
Ben
Nereye gittiler bir dayı?
burada uyuyorum ya. Çok rahat.
Yerde biri var mı? Dayı sesler.
Bir şarkısın sen.
Hayır.
Süreceğim.
Sesler dedim de bu kadar dibimden dememiştim ya.
Bana 20 kere ses ver derse vereceğim ses bu olur. Evet, şu an hızlıca buradan başlıyoruz saklanmaya. Tamam mı?
1, 2.
Sen de 3 saniye sonra koşuyorsun, tamam mı?
Ben yürüyorum.
Oraya gelince gözünü kapat.
Kapat.
Haydi.
Ne belli benim oradan çıkacağım?
Hazır mısın Can?
Hazırım.
Can hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Herkes hazır mı?
Korkuyorum.
Hazırım.
Hazır mı?
Hazırım, hadi gidelim.
Hayır.
1, 2, 3.
Say.
Fırlayın, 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 fırlayın. Oraya git.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Ece abla gördüğünüz gibi yerde koşuyor. Çıkıyor.
Çıkmaya çalışıyor. Ve çıktı da.
Lan çıkma.
Hiç ses çıkarmıyor bak dayım he. Etrafında olabilir. Etrafına bak. Arkalarına, köşelere.
Ağzını kırdın. Neredesin?
Arkanda ya, arkanda oynuyor.
Önünde tam. Önünde. Önünde.
Ya nerede?
Önünde.
Arka adım at arkana.
Ya hayır.
İleri git.
Ya nerede?
Önünde, önünde. Evet orada. Kaçıyor.
Arkanda. Arkana dönsene bir.
Ne arkası biriniz ön diyorsunuz, biriniz arka.
Arka arka. He, git git, telefonla oynuyor.
Sude abla yalan söylüyor.
Telefonla konuşuyor.
Sude abla yalan söylüyor.
Kime konuşuyorsun lan?
Kız dayanışması.
Evet, en çok yakalanan kişi kim sizce?
Buradan gözüm.
Tabii ki Doğuş.
Tabii ki Doğuş.
Ya şu büyüklüğe bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız büyüklüğüme?
Dur bir.
Şu büyüklüğüme bakar mısınız?
Ya bu böyle değil.
Yani burada benim yakalanmam çok normal zaten. Bir de şuna bakın ya. Şuna bakın. Tıt tıt.
Füze gibi kaçabilir. Fır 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 fır. Bir oradan kaçıyor, bir buradan kaçıyor. Hiç kimse canı yakalayamıyor.
Ben öldüm.
Hadi başlıyor.
Bu ne? Nerede? Ne var burada?
Ay, atlarsan ölersin. <laughs> Oranın adı o artık.
Neredesin Doğuş?
Arkanda.
Tuttum. Tuttum. Ay, hoşum döndü.
Yeah.
Yeah! Seni yakaladım lan!
Aa!
Evet, şimdi Sude Ebe. Şu Ankara. 6 6 12.
Siz odayı nasıl görünüyor yani bu?
Gel gel. Geleyim mi?
Çok mu istiyorsun? Geleyim mi?
Bak.
Gel.
Kandırıldım. Bak bak buradayım.
Bakamam, oyun böyle.
Arkana dön.
Gidiyorum ben. Teyze, dayımın niye sesi çıkmıyor?
Gel.
Ne oluyor be?
Sola dön, sola.
Sol nereye?
Gel, in aşağı.
Geliyorum. Yerde biri mi var?
Yok.
Ay, <laughs> varmış.
Yemin Ece yerdeydi.
Öyle izliyorum.
Sonra elde ben yakalandım ya. Neyse benim için bir şey fark etmiyor. Yine oynayan oynayan ben iyi oldum.
Sen ne nasıl en iyi oynuyorsun?
Evet.
En iyi oynayan benim burada. Söylüyorum.
Hayır, sen, Doğuş kaç defa ebe oldu.
En iyi oynayan benim arkadaşlar.
Doğuş kaç defa ebe oldu farkında mısınız? Ben 2 defa falan oldum. O yüzden en iyi oynayan benim.
Bebeğim biraz gel.
Çok güzeldi.
Oyunumuz burada sona erdi. Evet konu.
Hadi hoşça kalın. <laughs>
Hadi bay bay. Hadi konuşun. <laughs>
Vallahi bu oyunda yemin ediyorum en iyi oynayan bendim. Bak bunu hepiniz kabul edin. En az ebe olan da bendim. Neden? Çünkü en iyi oynayan ben olduğum için. <laughs>
Yeğenlerim. Benim aslan yeğenlerim. Ne yapıyoruz şimdi?
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlar bu arada Ece en iyi oynayan değildi. Ben en iyi oynayandım.
Evet.
Çünkü ebe olunca bile hemen ebeledim ve hiç ebelenmedim yani zor ebelendim.
Bir şey diyeceğim. Bu arada bak münakaşa. Şimdi geliyor bomba. Neden
Gel biraz videoya gir.
Çekirdek var mı? <laughs>
en iyi oynayan bendim diyorum? Çünkü canı yakalamak boyut olarak küçük olduğu için füze gibi. Oradan oraya, oradan oraya, ondan yakalanmıyorsun yani. Burada kocaman ben varım.
Hayır.
Herkes iyi oynuyor.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz like atın, yorum atın, kanalımıza abone olun, yorumlarda görüşlerinizi bildirin bize.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yes!
Yeah!
Woo!